Herkese merhaba. Lazanya tadında bir karnabahar yapalım mı? Bir orta boy karnabaharı haşlıyoruz. 300-350 gram kadar kıymayı tavamıza alıyoruz. Kısık ateşte sulanıp suyunu çekene kadar ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Benim kıymam yağlı olduğu için yağ eklemedim. Siz az yağlı bir kıyma kullanıyorsanız 5-6 yemek kaşığı kadar sıvı yağ eklemeyi unutmayın. Bir orta boy soğanı incecik doğruyoruz ve kıymamızın üzerine döküyoruz. Karıştırıyoruz. Rengi dönene kadar kavuruyoruz. Yemeklik doğranmış bir domates ve bir biberi ekliyoruz. Ben kışın domates ve biber almam, yazdan hazırlamış olduğum melemenliklerimi kullanıyorum. Domates ve biberlerimiz biraz pişene kadar ağzı kapalı bir şekilde ara ara karıştırarak pişiriyoruz. 4-5 dakika pişirdikten sonra yarım yemek kaşığı kadar salça ekliyoruz. Biraz pul biber, biraz karabiber ekliyoruz. Tuzunu da ekleyip karıştırıyoruz. 1 su bardağı su ekleyip kısık ateşte bir 5-10 dakika kadar pişiriyoruz. Haşlamış olduğumuz karnabaharları 1-2 parmak kalınlığında kesiyoruz. Kesmeden de tepsinize yerleştirebilirsiniz ama bu şekilde daha düzgün oluyor. Karnabaharlarımızı kestikten sonra tepsimize yerleştiriyoruz. Ben yuvarlak borcam kullandım. Bu esnada kıymamız da hazır. Karnabaharlarımızın üzerine döküyoruz kıymamızı. Beşamel sosumuz için ayrı bir tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı koyuyoruz. Tereyağı eridikten sonra 2 yemek kaşığı un ekliyoruz. Unun kokusu çıkana kadar kavurduktan sonra 2 su bardağı süt ekliyoruz. Tuzunu, pul biberini ve karabiberini ekleyip karıştırarak pişiriyoruz. Beşamel sosumuz kaynadıkça yoğunlaşacaktır. Yoğunlaştıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. Beşamel sosumuzu kıymamızın her yerine gelecek şekilde döküyoruz. Önceden ısıtılmış 200 dereceli fırında beşamel sosumuz hafif kızarana dek pişiriyoruz. Beşamel sosumuz hafif kızarınca üzerine rendelenmiş kaşar peyniri döküyoruz. Kaşar peyniri kızarana dek pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra dilimleyip servis yapıyoruz. Gerçekten çok lezzetli, çok besleyici bir yemek. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.